Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşimle ve babamla cezalı taş kağıt makas yapacağız.
Okey. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bugün İslam alemin neyi var? Bayramı var, değil mi?
Evet.
Ne diyoruz o zaman? Tüm İslam alemi Kurban Bayramı'nı mübarek olsun diyoruz. Allah tekrarını nasip etsin. O zaman şimdi oyunumuza başlayalım mı?
Evet.
Ne oynayacaktık? Cezalı taş makas kağıt oyunu mu?
Evet ve ceza un.
Un mu? <laughs> Tamam.
Evet.
Ne yapacağız o zaman? Herkesin bir tabağı olacak.
En çok onu kafasına sokarsa yumurtayı kafasına yapacağız.
Baba.
Evet. Herkesin un dolu bir tabağı olacak. Taş makas oyununda kaybeden yüzünü una batıracak. En çok kaybedenin kafasında da bir çift
İki tane yumurta kafasına.
aynen, yani bir çift yumurta. Sence kim kaybedecek? Ha?
Bilmiyorum.
Bence Ayaz kaybedecek. Ben mi kaybedeceğim?
Evet.
Okey.
Sen
Ver mesajı o zaman.
Hi guys.
Çünkü ilk taş kağıt makas videosunda en çok sen çamur yedin, değil mi?
Okey. Yumurtalarımız burada. Bio. Şimdi
İki tane.
iki İki tane.
İki tane.
Güzel. Böyle koyalım kırılmadan. Şimdi elimizi buraya koyuyoruz, tamam mı? Elimizi buraya koyuyoruz. Herkes sağ elinle.
Evet.
Ayaz böyle yapıyoruz, tamam mı? Bak böyle. Taş, makas, kağıt. Sen bu elinle. Sen de bu elinle yapıyorsun.
Ama beni görmeyecekler.
Gözükmüyor ama.
Böyle yapıyor.
Tamam, sen de buraya yap. Ya da şöyle yapalım. Heh. Tamam.
Evet.
Tamam, yapalım hadi. Başlıyor muyuz oyuna?
Aha.
Hadi başlayalım o zaman. 10 tane yapıyoruz, değil mi?
Evet.
10 tanenin sonunda en çok kaybeden kafasında yumurta yiyecek. Okey? Hadi 1, 2, 3 başlıyoruz. Taş,
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş.
Yeah!
<laughs>
Onu sokacağım.
Benden mi şimdi?
Evet.
Evet.
Yeter. Ben de yaptım.
Bu ne lan?
Ben de yaptım.
Nine şimdi değil, 10 taneden sonra. Hadi bir daha. Taş, makas, makas. Ayaz.
Ama şey
Ağzını yüzünü kapat.
Mach alles zu.
Ağzını kapat, yüzünü kapat. <laughs> Tamam, kaldır.
Yeter. <laughs> Ayaklarım var.
Aç gözünü. <laughs>
Sadece ben yapmadım değil mi?
Evet.
Sadece ben yaptım, tutmadım.
Evet, hadi başlıyoruz yine. Dur, önce unu toplayalım.
<laughs> Çok komikti.
Evet, hadi taş, makas, kağıt. 1, 2, 3. Taş, makas.
Taş, kağıt, makas. Hepimiz sırada oldu.
<laughs> Evet.
Şimdi ben yapıyorum.
Hadi. Güzel, her yerini, her öyle ha. Tamam. <laughs> Böyle yap, böyle. Böyle yapın. <laughs> Yutmayın sakın. Okey.
Yüzüme girdi.
Evet, evet, gidiyor. <laughs>
Çok komik oldu.
Hadi 1, 2, 3.
Taş, kağıt, makas.
Taş, makas, makas.
<laughs> Sen yine yapıyorsun. Çok yumuşak değil mi? Çok yumuşak değil mi?
Evet. Çok güzel değil mi? Fazla oynamayın ama. Hadi 1, 2, dur dur. Ben iki kez kaybettim değil mi şimdi?
Biz bir kere.
Tamam.
Taş.
Dur dur. Bu ne lan? Hep bu <laughs> burnum dolma biber gibi.
Burnuna mı girdi?
Bütün un burnuma girdi. Hadi 1, 2, 3.
Taş, kağıt.
Taş, makas, kağıt. Üçümüz. <laughs> Üçümüz.
Aa, üçümüz de aynı anda.
Hadi 1.
Sen 3 kere, biz 2 kere.
Evet. 1, 2, 3.
2, 3.
Kaldır.
<laughs>
Böyle.
Ya baba. Ben doktor. Anne, baba 3, 4 kere mi yaptı?
Ben 3 kere kaybettim.
Hayır. Biz de 2 kere. Ne oldu ya?
Kamera düştü resmen.
Kamera düştü az.
Tut tut. Ben 3 kere kaybettim. <laughs>
Biz de 2 kere kaybettik.
Hayır, böyle yapar. I got bro.
Hayır.
<laughs> Evet. Ben 3 kere kaybettim. Siz ikişer kere.
Biz de 2 kere.
Yani 2, 4.
2, 3.
Kaç el oynadık? Kaç el oynadık?
Kaç el oynadık bilmiyoruz. Kamera kayıtlarından bakarız. Ama ben el...
Biz iki kere oynadık. Biz iki kere kaybettik.
Tamam, siz ikişer kere kaybettiniz, ben üç kere. Hadi bir daha.
Şu an üçüncü kez.
Dur şunu, unları toplayalım. Unları.
Biz şu an üçüncü kez oynamış. Dört kere oynadık.
Dört kez oynadık. Tamam, annen saysın o zaman. Bu beşinci el, tamam mı? Ben üç kez kaybettim, siz iki kez.
Bir, bu dördüncü.
Bu dördüncü el. Okey. <laughs>
Dördüncünü yaptık, şimdi beşincisini yapacağız.
Einstein derhal buraya gel. Hadi. 1, 2, 3. Taş, makas, makas.
K.
<laughs> Ay ay.
Baba dört, ben üç, Ayaz iki.
Hadi 1, 2, 3. Tamam mı?
Evet. <laughs> Evet, ich habe Tisch und Stein yaptım ve Stein yaptım. Ve ikisi yaptım.
Ana benim yüzüm <laughs> çok kötü.
<laughs> Bizimki bembeyaz.
Evet, Ayaz'ı yapmamız lazım. Ben 4 kez kaybettim. Sen 3, Ayaz 2. Hadi 1. Bak taş, makas, kağıt. Tamam, karıştırmayalım. 1, 2, 3. Taş, makas, makas.
Taş, kağıt.
<laughs> Ayaz son.
Ayaz'la ben üç kere, sen dört kere değil mi?
Oğlum ağzını kapa. <laughs>
Bak.
Tamam.
Baba dört kere, biz ikimiz üç kere. Değil mi?
Evet.
Ben de bundan yapıyorum.
Ha, tamam hadi. Şimdi 6. ele mi geldik?
Evet.
6. ele.
Evet.
Hadi bir daha. 1, 2, 3.
Taş, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aa, yine mi üçümüz ya?
Aa, ben değil. Ben Nein.
Ayaz da seni aldı. Doch.
Ben makas yaptım, bu da kağıt yaptı, sen de kağıt yaptın.
Nein.
Doch.
Ay, kamera kayıtlarında var.
Ayaz
Eğer yanılıyorsam bir tane yumurta geçiririm kafana, tamam mı?
Tamam.
Okey. O zaman biz mi yapıyoruz şimdilik?
İkiniz.
Hadi Ayaz. 1, 2, 3.
Yukarı. Siz ikiniz. Baba 5 kere, Ayaz 4 kere, ben 3 kere değil mi?
Böyle topla.
Uhu.
Böyle topla, yumuşat bunu ha. Arkadaş bu ne ya?
This is <laughs> nice.
Nereden bulduk bunu?
This is nice.
Kaçıncı el? 7. el mi oldu?
Hı.
Yumurta yiyeceğim ben herhalde. Hadi. 1, 2, 3. Taş, makas, makas.
Taş, kağıt, kağıt.
Oh, endlich.
Hadi 1, 2, 3.
Taş, kağıt, makas.
Taş. Sokun lan kafaları eşeğoğlu eşekler.
Bekle, sen kaç kere kaybettin? Dur.
Yok, daha çok kaybettim.
5 kere.
Ha, bundan sonra son el. Ben kaybettim zaten.
Hı.
Ama en azından.
Bak.
Ayaz ağzını kapa.
Bak bak böyle.
Ben kendim yapıyorum.
Tamam, ağzını kapa. Ha.
1, 2.
Ayaz gibi cesur ol böyle. Ha, ye böyle biraz. Ha.
Aa! Dilime girdi.
Olsun, bir şey olmaz. Un oğlum o. <laughs> Ay çok tatlısınız. Neye benzediniz biliyor musunuz? <laughs> Sen aynı Casper'a benzedin.
Sen kedi gibi.
<laughs> Burnundan ulan.
Ne?
Son el mi?
Evet, son.
Evet.
Baba kaybetti.
Hadi son el.
Baba sen kaybettin galiba.
Okey hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Hadi. 1, 2, 3.
Aras. Ben kedi.
Bu unları atma, bunlar kullanılır ha.
Neye?
Yüzümüz sadece.
Puh.
<laughs> Saçmalama.
Ne oldu?
Pu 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 pu.
Niye lahmacun yaparız bundan?
You can koçun ne?
Lahmacun yaparız gerçekten. Sen bunları sakla da biz bir daha böyle oyun oynarsak kullanırız. Çünkü günah günah. Un ekmek oluyor bunlar. Tamam. O zaman yarışmanın kaybedeni kim oldu?
Sen.
Ben mi?
Evet.
Evet.
Okey. Benim kafamda mı yumurta kıracaksınız?
İlk yüzümüzü yıkayalım.
Evet.
Yok. Geçir kafama. Dur şunları al. Dur dur dur.
<laughs> Ayaz wir machen Papa gleich.
Dur dur.
Baba kaybetti. Baba ilk.
Burayı bulaştıracağız ya. Dur. Bir saniye. Bunu farklı bir yerde yapsak olur mu? Kafayı. <laughs> Hadi geçin. Şuraya vurun.
Ayaz, ilk Ayaz mach hier schnell.
Hızlı. Yapıştır oğlum. Dur.
Okay.
Oğlum az yavaş. Ne kadar sertmiş lan yumurtanın kabuğu. Aa! <laughs> Güzel miydi?
Evet.
Eğlendik mi peki?
Evet.
Hadi.
Gözüme giriyordu.
O zaman var mı mesajımız?
Evet.
Ne diyoruz?
Abone olmayı unutmayın.
Kendinize... <laughs> Okey.
Çok komik video oldu.
Kendinize çok iyi bakın.
Bir daha onu yapalım.
Bir daha mı yapalım?
Evet.
Okey. Sonra da başka bir zaman tekrar yapacağız o zaman.
Başka bir zaman. Oy. Ben de yumurta ettim.
Ay. Bu ne ya?
<laughs> Ha?
Oğlum şu kafamı bir şey silin bir hadi.
Baba.
Orada selpak var mı?
Bu ikinci taş kağıt makas oyunumuz oldu. İkisinde de sen kaybettin.
Ben kaybettim. Okey, hadi videomuzu kapatalım o zaman. Hadi el sallayın.
Hayır.
Videoyu kapatmayalım mı?
Like atın.
O zaman senin kafanda yumurta kıralım mı? Benim kafamdan mı kıralım? Daha...
Hep.
Hep? <laughs>
Evet. Tamam.